Yok.
Yiğit Mert Tesisat Akkaya köyündeyiz. Temiz su tesisatında tıkanıklık var. Onu açmaya geldik. İki katlı bir evimiz. Buradan yerde ana şebeke hattından borumuz çıkıyor. Buraya çek valve koymuş. Buradan sonra üst kattaki evet, saate kadar suyumuz gitmiyor.
Saate kadar
Yani buraya kadar düzgün geliyor. Buradan sonra yukarıki saate kadar olan bir yerde tıkanıklık var. Burayı kırmadan ilk etapta o tıkanıklığı açmaya çalışacağız. Nasıl açacağız? Basınç vereceğiz. yirmi bara kadar basınç verip burada içeride biriken artık e, yosun ve herhangi bir materyali buradan attırmaya çalışacağız. Eğer atamazsak dinleme cihazıyla o tıkalı olan yere yine basınç vererek bulmaya çalışıp sadece tıkalı olan yeri kırarak orada bir ufak bir operasyonla yine sorunu gidermeye çalışacağız. Şimdi işe başlayalım. Daha sonra yine bir video çekeriz. Sevgili dostlar, şimdi üst kata çıktık. Buradaki saatimizi söktük. Buradan az önce görmüş olduğunuz hat, e, o check valve'ın olduğu yerden tıkalı olan o materyali ve yosunları atmaya çalışacağız. Basınç makinemize buradan yirmi bara kadar vurarak e, buradaki basıncı şeyin tıkalı olan yeri açacağız inşallah. İşleme başlıyoruz. Daha sonra yine bir video çekeceğiz. Eğer sorunu çözdüğümüz zaman da e, tamamen işi bitirmiş olacağız artık. Sevgili dostlar, sorunu çözdük. Evet sevgili dostlar, bakın suyumuz geliyor. Sorunu çözmüş olduk. Müşterimize geçmiş olsun diyelim. on beş dakikamızı aldı. Buradaki işimizi o söktüğümüz yerleri toparladıktan sonra bitirmiş olacağız. Saatimizi bağladık.
Ha?
Saatimizi bağladık ve suyumuzu musluklara gelmesini sağladık.
İkisine geleyim bak buradan.
Tamam. Evet, biz işimizi hiçbir yere kırmadan bitirmiş olduk.
Ha bu bu gazan.
Müşterimiz bizi çağırarak hem masraf, en az masrafta sorunu gidermiş oldu ve bir yere de kırdırmamış oldu.
Kazana, ha, bu kazan kazana yemiyor.
Tamam, kapatalım.